Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, altcoin'lerdeki duruma bakacağız. Bu haftayı özetleyeceğiz ve aynı zamanda önümüzdeki hafta ve son yaşanan bu hareketler piyasa için ne anlam ifade ediyor, bunlara bakacağız. Çok fazla soru işareti geliyor hem yorumlarda hem de e, bana özelden çok fazla insan sorular soruyor. Bunları da yanıtlamaya çalışacağım. Pek çok şeyin e, bilgisini edineceksiniz diye ümit ediyorum bu videonun sonunda. Tekrardan hoş geldiniz. Yarın canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Akşama doğru saat sekiz ya da dokuz gibi bildirimleri açık tutup abone butonuna tıkladığınızdan emin olun. Altcoin'lere özel ayrılmış bir canlı yayın olacak. Bilginiz olsun. Şimdi Bitcoin'deki yapıya baktığımız zaman çok önemli bir sürecin içerisine giriyoruz arkadaşlar. İki tane bizim için önemli trend noktası var. Biliyorsunuz bunların bir tanesi tepeden gelen düşen trend. Bu son derece kuvvetli bir şekilde çalışıyor. Özellikle son e, gelen hareket dalgasında belki bu doksan dört binlere gelen harekete de buradaki direnç bandını hesaplarsak yine o bantlara denk geliyor. E M A iki yüz aynı bölgeden geçiyor ve aynı zamanda doksan bir bin doksan iki bin arasındaki o kritik bölgenin tam üzerindeki bir konum. O yüzden buradaki yükselen trend son derece önemli bizim için. Bir de arkadaşlar Trump'tan sonra e, gelen hareket dalgasına şöyle baktığımızda biraz da öncesine gidiyor bu. E, Eylül ayına gidiyor. Burada bir yükselen trendimiz var. Şimdi bu iki trendin kesiştiği bir bölüme doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bitcoin önümüzdeki hafta içerisinde e, ve aynı zamanda bir sonraki haftada dahil buna yaklaşık yirmi Mart tarihlerine kadar bu iki e, trendten bir tanesini kıracak. Şimdi dilerseniz verilere bakalım, hangisini kırması daha olası, bunun hakkında konuşalım. Ama öncesinde iki tarafı da bir inceleyelim. Hangisi kırılırsa nasıl bir sonuç beklemeliyiz? Öncelikle daha e, benim gerçekleşmesini daha az gördüğüm gerçekleşme şansını buradaki yük-, yükselen trendin kırılımına bakalım. Neden az görüyorum? Dediğim gibi orada arkadaşlar E M A iki yüz doksan dört binlerdeki direnç bölgesi, aynı zamanda doksan bir doksan iki arasındaki direnç bölgesi. Bitcoin bu son düşüş evresinde bir tanesi evet spekülatif de olsa, birisi kendi, e, hareketiyle de olsa burada iki çıkışta da tutunamadı arkadaşlar. doksan, doksan bir, doksan iki bantlarına çarpar çarpmaz fiyatta agresif satışlar gözlemliyoruz. Orası hem, e, short tarafındaki stopların belki koyulduğu, belki likidasyonların, e, biriktiği bir bölge. Belki de değil, kesinlikle öyle bir bölge çünkü doksan bin seviyesinin altına neredeyse tüm market gü-, bir sert düşüş bekliyordu. Dolayısıyla short pozisyon almış olabilir. E, ben de biliyorsunuz hedge po-, hedge pozisyon almıştım. Spot'taki varlıklarımın değerini korumak için yukarı gelen harekette, şu hareketlerde o pozisyonu kaybettim. Pek çok insan da benzer durumlara maruz kaldı. Yani o bölge son derece kritik bir bölge. Ekstra o var. E M A iki yüz yine o bölgeden geçiyor arkadaşlar. Ve günlük periyotta da, e, hem M A yirmi hem de M A elli o tarafa doğru ilerliyor. Yani bayağı bir direnç öbeklenmesi, kümelenmesi söz konusu orada. Onların hepsini yukarı yönlü kırmasındansa piyasanın aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirmesi çok daha muhtemel. Çünkü orada çok daha e-, az engel var karşısında. Yani bu fizikte de biliyorsunuz öyle bir kanun var, tam hatırlamıyorum ama, e, maddeler e, en az engelin bulunduğu, en az dirençle karşılaşacağı yöne doğru ilerliyorlar sanırım. E, el-, el-, elektromanyetikle ilgili bir kanundu, hatırlamıyorum şu anda. E, burada da bu geçerli. Şu anda alt bölümde destek anlamında bir şey bakabiliyorsak sadece yetmiş iki binli bölgeler var ve buradaki trend bölgemiz var. Dolayısıyla bu trendi biz aşağı yönlü kırmaya, e, yeltenirsek çok daha kolay bir kırılım yaşanacaktır piyasada ve yetmiş iki bine kadar sert bir düşüş süreci bizi bekliyor olacak. Zaten doksan binin altına kırıldığından beri piyasa, e, pek çok insan yetmiş iki yetmiş üç bandına fiyat hareketi bekliyordu. E, o bantlara iniyordu piyasa yetmiş sekiz bin civarlarına, bir anda, e, piyasa tersine döndü. Spekülasyonlarla işte yapılan, belki de tırnak içerisinde, e, Trump kaynaklı manipülasyonlarla piyasa bir şekilde doksan dört bine ara hareketler yaptı. Piyasayı iyice karıştırdı bu hareket ama alt bölüm çok daha olası arkadaşlar. Bilginiz olsun, şu anda içinde bulunmuş olduğumuz durum bu. İki trendten bir tanesi önümüzdeki hafta veya takip eden hafta içerisinde, yani yaklaşık iki haftalık bir süreç içerisinde kırılacak gibi gözüküyor. Bu konuda peki ne yapabiliriz? Hani piyasalarda, piyasalarla ilgili e, önce bir dominansı, altcoin'leri konuşalım dilerseniz, sonra altcoin'lerde neler yapabiliriz bunlara değiniyor olacağız. E, dominans endeksinde hem beni biraz sevindiren bir tablo var arkadaşlar, hem de e, net de olmayan bir tablo var açıkçası. Sevindiren kısmına değinelim. Yine belirli bir aynı destek kümelenmesi var bu sefer de dominans endeksinde ve bu destek kümelenmesi aslında bizim için güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Piyasa şu anda dominans endeksi aşağı yönlü kendini salarsa pek çok direnç bölgesini, destek bölgesini geride bırakarak kırıyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da önündeki engelleri çok kolay temizleyebilir şu anda. E, bu bandın kırılıp kırılmayacağı önümüzdeki birkaç gün içerisinde netleşecek gibi gözüküyor. Bu da aslında Bitcoin oldu da buradan aşağıya kırdı ve trendi kaybetti. Altcoin'lerin nasıl etkileneceğini net olarak bizlere söyleyecek tablo olacak. Yani dominans endeksindeki şu tablo altmış bir bantları arasında öbeklenmiş bu destek hattı e, kırılması bizler için son derece önemli. Aşağı yönlü en azından kafa, kafasını çevirmesine sebep olacaktır. Beni heyecanlandıran tablolardan bir tanesi bu. Çünkü nasıl ki ürünler için geçerli bizim varsayımımız, yükselemeyen ürünler ne yazık ki düşüş e, yaşıyorlar ve düşüşe maruz kalıyorlar. Dominans endeksinde bir ürün gibi düşünürsek, bir teknik grafik olarak incelersek uzun süre buradaki alanı geride bırakamadığı için şu anda aşağı yönlü bir kırılım yapması halinde e, serbest düşüş moduna geçerek elli sekiz bölgelerine, sonra da elli yedi bölgelerine inebilir. E, güzel bir potansiyel yatıyor burada arkadaşlar ama henüz dediğim gibi bu kırılım gerçekleşmedi. Bunun dışında dün A B D'de tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik oranları açıklandı. İşsizlik oranı beklenti dört nokta sıfırdı, dört nokta bir beklentinin üstünde açıklandı. Ki bu normal şartlar altında piyasada iyi bir şey olarak yorumlanır. E, beklenti istihdamda yüz elli dokuz bindi, yüz elli bir bin, yani beklentiye çok yakın e, geldi. Piyasa aslında beklentiye çok yakın verileri zaten fiyatladığı için çok da bir gelişim yaşanmadı arkadaşlar.
Bakacak olursanız grafikte Bitcoin'deki e, güncel fiyat hareketimize de e, beş Mart tarihinde piyasa neredeyse şu anda da tekrar oraya geri döndü. Yani altı ve yedi Mart'taki o belki veriler üzerine yapılan spekülasyonun tamamen geri alındığını gözlemliyoruz burada. E, beklentiyle aynı geldiği için veriler, çok yakın geldiği için veriler arkadaşlar, piyasanın şu anda majör bir dönüşüm yaşamasını beklemek e, mantıksız olacaktır. Şu an hem piyasa önümüzdeki hafta açıklanacak C P I verilerine, yani TÜFE verilerine A B D'deki, hem de Fed'in toplantısına kilitlenmiş durumda. E, bu ikisinden de çok güzel bir şey çıkmayabilir arkadaşlar. Piyasa şu anda makroekonomik verilerden ziyade Trump kaynaklı e, belki de volatiliteye piyasada sebep olan haberleri takip ediyor. Onun ne yapacağıyla ilgili işte Bitcoin rezervleri kriptoyu ayrı ilgilendiriyor. Bunun dışında tarifeler söz konusu ve bununla ilgili her gün başka bir açıklama gerçekleştiriyor. Her gün başka bir şey ortaya çıkıyor. E, bu sebeple de orayı epey bir karıştırdı. Piyasayı artık mal almak için aşağı mı çekiyorlar göz göre göre diye e, insana aslında sorduruyor bu son gelen hareket dalgası. Bana soracak olursanız kriptoda böyle olaylar çok daha e, yaşanma potansiyeli yüksek, özellikle altcoin'lerde. Çünkü market cap'leri düşük arkadaşlar. İşte Bitcoin'e göre ya da hisse senetlerinin çoğuna göre market cap değerleri düşük, hacimleri de son derece düşük ve çok kolay yerinden oynuyorlar. Bazı altcoin'lerde garip garip iğneler görüyoruz, yukarı yönlü, yani birilerinin mal topladığını görüyoruz. E, bu da son derece ilginç e, aslında bakarsanız piyasa bir şekilde, özellikle Ethereum'a bakın, şu anda iki bin yüz bantlarında duruyor. E, o bantları tutması son derece önemli bizim için. Bunu çok çok konuştuk geçtiğimiz videolarda. Bir kez daha hızlıca değinelim. iki bin yüz bandı arkadaşlar, günlük periyoda geçip daha genişe alıyorum grafiği. Bizim e, Mart sonrası süreçte Eylül ayındaki dip bölgemizde. Aynı zamanda e, Ocak ayındaki yine iki bin yirmi dörtte dip bölgemizde bu bant son derece önemli bir destek konumu oldu düşüş e, esnasında. Aynı zamanda arkadaşlar bu bant aşağı yönlü de büyük sıkıntı içeriyor. iki bin yüz doların aşağısında Ethereum'da da çok e, dişe dokunur bir destek de bölgesi olmadığı için hızlı bin sekiz yüzler belki bin yedi yüzler gözlemleme riskimiz var. O sebeple Ethereum'daki tablo iyice kritikleşti. Şu birkaç hafta içerisinde piyasa kısa dönemli bir ayı sürecine mi girecek, yoksa burada dip bölgeleri verdik, malı toplayan topladı, elenen elendi ve yukarı yönlü devam ediyoruz. Bu muhtemelen belli olacaktır diye düşünüyorum ben. Biraz daha e, umut vaat ediyor piyasa benim için hala, her ne kadar son zamanlarda birazcık işleri çirkinleştirmiş olsalar dahi kendi kendimize yetmiş üç bine düşseydik piyasayla ilgili çok daha optimistim, çok daha iyimserdim. E, canlı yayınlarda bunu sık sık konuştuk birlikte. E, şu anda son zamanlardaki bu volatil hareketlerle birazcık kirlettiler e, suyu belki ama hala daha piyasanın e, üstündeki yükü attıktan sonra yukarı yön dönme potansiyeli mevcut arkadaşlar. Ethereum ve Ethereum tabanlı ürünlere çok ciddi bir ilgim e, var son zamanlarda. Tablo zaten kendini gösteriyor. Hem Ethereum hem de Ethereum tabanlı ürünler e, Bitcoin ile arasındaki ilişkiyi açarsak şu şekilde neredeyse arkadaşlar e, bu iki bin yirmiyi resmen pandemi öncesindeki sürece Ethereum Bitcoin tablosu geri dönmüş durumda. Dolayısıyla son zamanlarda görülmemiş, hatta dört beş yıldır hiç görülmemiş bir dip bölgesinde hareket ediyor. Ethereum'u biraz daha Ethereum tabanlı projelere yoğunlaşabilip, e, yoğunlaşarak yetmiş iki yetmiş üçlere düşüşlerde Ethereum tabanlı ürünleri toplayabilirim, bilginiz olsun. Bu sürece yüzde elli nakitle, yüzde kırk nakitle, yüzde otuz bile olsa bir nakitle gelmiş kişiler bence oldukça şanslı. Çok konuştuk bu konuları. Tekrar düşmemek için tekrar tekrar söylemeyeceğim ya da zamanda nakite geçememiş arkadaşları gücendirmemek için, ama doksan binin altına inerken biraz nakitle inmekte fayda vardı. Sık sık konuştuk. Bu nakiti buralarda değerlendirebileceğimi düşünüyorum. Şu anda yüzde yüz kesin değil. E, o günler gelirse, yani Bitcoin yetmiş iki yetmiş üçlere düşerse piyasa buna ne tepki verecek? Bunu görmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, durumlar bu şekildeydi. Çok konuştum, çok fazla şey değindim biliyorum. Yorumlar kısmında bu hem bahsettiklerimle ilgili bir soru işareti kaldıysa bana soru sorabilirsiniz. Ayrı olarak piyasalarla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi belirtebilirsiniz veya bana farklı sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları okuyorum, kalp atıyorum okuduklarıma, cevap verebileceklerime. Bazılarının çünkü ya cevabını bilmiyorum ya da vermem yanlış olur. O yüzden onlar hariç diğer her şeye cevap vermeye çalışıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yarın canlı yayını kaçırmamak için abone olup bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar.